Anladım. Yok.
Yani kim yaparsa onu.
Adana'da falan böyle yapıyorlar ya.
Ya laf hikaye.
Hikaye mi?
Laf hikaye. Tabii.
<laughs>
E şimdi sen nane yemedin mi?
Daha yemek yemedim ha. Hiçbir şey yemedim. Aç aç karnına şalgam.
Sen yeter de abi.
Abi dört liralık koy işte, nasıl yap?
Sen havuç yeter de ben havuç var.
Ha, havuç koy.
Var, ben veririm yani. Ben de sorun yok.
Eyvallah abi.
Ben yerim dedikten sonra sorun yok.
Para gitti lan.
Yeterli mi şöyle?
Abi yeter. Sana özel bir tane para verdim abi. Bak Ayasofya bak.
Sana enerji yapsın diye. Bak abi, buradakilere bak. Hep şeyler var, o özel paralardan var hep.
Onlar şey mi? Öyle mi? Bak burada da bu da özel para. Bu nerenin? Aynen Ayasofya'ymış.
Afganistan'ın parası canım.
He?
Afganistan ileride öyle olacağız.
<laughs>
Bismillahirrahmanirrahim. Siftah senden, bereket Allah'tan, ya Allah ya Bismillahirrahmanirrahim.
Eyvallah abi.
Güzel Allah'ım, bu arkadaşımın da işini gücünü rast getir. Her şeyini güzel eyle. Rızkını şansını bol eyle. Beni de aileme, çoruma, çocuğuma, vatanıma, milletime mahcup etme ya Rabbi. Amin. Allah bismillah.
Amin abi. Bereket versin.
Ben inançlı bir insanım. Cemaatçi değilim. Şey, siyasetçi değilim. Sevmiyorum.
<laughs> Eyvallah.
Allah'ın kuluyum. Acılı olsun mu efendim?
Çok az abi.
Evet, çok az.
Yemek yemedim ya şimdi, dokunmasın.
Evet, aynen öyle. Sen şeysin. Ben ilkokul mezunuyum. Ben o kadar kafam çalışmaz ama üç yüz falan kitap okudum. Yani. Onun için üzülüyorum. Neden böyle yapıyorlar? Nereye gider bu ülke? Onu soruyorum şimdi mesela.
Vallahi hiçbir fikrim yok abi. Nereye gider? <laughs>
Yok mu?
Ya hele bir karsanbacı bir yapalım bakalım.
Ee, bir yudum yutmazsan beynime çabuk vurur beni. Bunu çıkaramaz, sen de otur.
O çıkmaz. Kırık da, kırık olduğu için öyle biri birine taktık.
Hmm.
Ya ben de postanenin orada kadından yedim, çocuk gördü seni buradan yiyelim diye.
Evet.
Seni ben ne Ya da horoz oraya ya da ben.
Şeyde bici bici mi diyorlardı Mersin'de?
Bici, bir şey, içine nişastadan bir hamur pişirilip konuluyor. Ona da bici deniliyor.
He. Bu Karsambaç.
Bir de bunun şekeri kaynatılmış oluyor. Elmalı şekeri batırdıkları şerbet haline getiriliyor. O zaman o bici oluyor.
Hmm.
Bu da bizim burada yöresel, buraya ait yani. Buna da karsambaç deniliyor.
Getirmiyor mu?
Evet, güzel abi. İşte ben o
Baya.
ortam karıştırılmadan önce bir eserde çalıştım. Ben biraz böyle şey mücadele veriyorum zaten. Buyurun efendim. Şöyle.
Abi vallahi işi alakın çok güzel ya.
O eserde küskün müyüz?
Gülüm bana
Küskün müyüz, dargın mıyız? Birbirimize kırgın mıyız? Yollarıma çıkıp çıkıp, gözlerime bakıp bakıp, kalbime kalbime ateş atıp da neden gittin hadi söyle diye bir eser çalıştım ben.
Değmez, hiçbir şey için değmez. Benim ülkemin, bak ben çok düşünüyorum. Çok düşünmek zorundayım.
Evet evet.
Hani sen zaten biliyorsun, söylemeye gerek yok.
Düşünüp sorgulamak lazım, evet abi.
Evet, onun için şu bir gerçek. Ya birileri gönüllü olmasa bile biz gönüllü olalım ya. Yani olay olay. Sahip çıkalım ya. Buralar giderse biz başka bizi başka yere koymayacaklar. Biz başka bir yere sığınmacı olarak bile almazlar bizi. Topraklar çok güzel, çok verimli. Çok sevimli, kıymetini de bilirsek. İnan ki diyorum, dünyanın, bazıları derler ki işte öldüğün zaman cennete gideceksin falan. Tek kelimeyle söylüyorum.
Hani su?
Dünya, dünyanın cenneti Türkiye abi. Mantıklı mı?
Doğru abi, çok güzel.
Evet. Dünyanın cenneti abi.
Abi çöpün var mı? Bunu atsan.
Atarım abi. Ver. Saygılar efendim.
Abi teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Abi çok güzel ya, eline sağlık valla.
Evet.
Görüşürüz.
Saygılar. Hayırlı yolculuklar. Kendine iyi bak.
Eyvallah abi. <laughs> Sen de kendine bak, kolay gelsin. Evet, sabah sabah esnafı da yokladık. Şimdi devam ediyoruz. Bilemedim. Bu arada maskem vardı, elimdeymiş. Mal gibi oldum iyice. <laughs> Aa, ülkenin havası böyle çarptı beni. Şu an. Ya buraya kadar yürüdüm. Kuş cenneti falan var burada. Şeyde Silifke işte Taşucu tarafında. Buradan Silifke merkezden gideyim dedim de buradan gözüküyor. İşte gözetleme kulesi bilmem falan şeyi var. Ama bir tane adama denk geldim. Dedi oraya gitmeni tavsiye etmiyorum çünkü buradan göremezsin çok bir şey. Yani gidip Taşucu'ndan gitmen lazım. Bugün indim ya şimdi Taşucu'nda. Oradan gitmem lazımmış. Kum mahallesi var. Kum mahallesinden gidiyormuş. Buradan gidebilirsin dedi. Ben biraz ileri gidiyorum ama oradan sonrasında da köyün içinden geçiyorsun. Köpekler mepekler var dedi. Gitmeni tavsiye ederim, çok da bir şey görmezsin diyor. Şu an bilemedim ya. Çok da gidesim de yoktu açıkçası. iki saat yol git, iki saat yol gel. Şimdi gideceksin orada kamp alanı lazım. Evet ya, biraz da isteksizdim burası için. Şimdi geri dönüyorum abi. İleride bir tane böyle kamp alanları gibi bir yer var. Oraya gitmeyi planlıyorum. Emin de değilim işte, gidiyorum ya. Yine çantamı sırtıma aldım. İçim biraz böyle ağırlık var. Ulan ne var içinde anlamadım ya. Ben normal giderken şeye, Kıbrıs'a geçerken abi bu kadar yoktu. Ne oldu, ne koyduk içine ya? Hiçbir şey de koymadım ha. Boş gittim, aynısı döndüm hatta.
İstifleme konusunda bir yanlışlık yaptım. Neyse bir gün şimdi bu akşam çadır kurayım. Yarına o istif sorunu ortadan kalkar. Evet arkadaşlar, kuş cennetine gelecekseniz Silifke'den değil Taşucu'ndaki kum mahallesinden gidiyormuşsunuz. Abi buradan daha önce geldim. Bu Silifke hattı, Mersin Silifke hattı. Tam bir rezalet arkadaşlar ya. Yani burada otostop çekilmiyor. Kimse almıyor yani. Çok zor yani. Böyle. Kanka. Neyse abi pes ettim artık. Gelen kooperatifte olmuşları var. Onlara bineceğim yani. Saz başında ineceğim. Gideceğim saz başında ineceğim. Kaç para ki? Şuradan şuraya ya. Vermek istemiyorum. beş lira abi. beş lira niye vereceğim şimdi ya? Ama bir Allah'ın kulu da gitmiyor. Şuradan şuraya gidecek. Götürmüyor yani. Evet. Şu gelen umarım odur ya. Valla. Bak şu gelen. Şurada. Işıklarda bir tane dolmuş var. O dolmuş o tarafa gidiyorsa okey. Bu da değilmiş. Bu değil. Silifke. Dur bir soralım fiyat. Abi bu saz başına ne kadara gidiyorsun?
Dolmuşlar oluyor. Beş lira abi.
Bir beş on kilometre ileriden fazla. beş kilometre.
Tamam beş lira abi.
İyi dur geliyorum. beş liraymış, gidiyorum abi ben.
Sen biliyor musun sen
Abi üç kilometre ileride ya, ben biliyorum. Söylerim ben sana, indirirsin sen beni.
Tamam abi. Bu tadını o. Şu an. Hiç gitmedin mi o dolmuşla falan?
Yok ya, sabahtandır otostop deniyorum da yok, buranın otostopu çok kötü ya. Buranın lokasyonu.
Abi sen sen genelde fazla elini kaldırdığın için o birileri bedavacıdır sana.
Nasıl yani, anlamadım.
Hani böyle yaptığın zaman uzat, uzun kaldırıyor ya.
Ha yok.
Bir kere böyle elini kaldırsan, böyle o dolmuşlara elini kaldırsan yeterli yani.
Ya bunlar gidiyor mu bilmiyordum. Bir tane gördüm giden şey işte ne yazıyor?
Ha.
Susam.
Silifke.
Yok, Susam mı ne yazıyor? Susamoğlu mu?
Tamam.
Bilmiyorum. İleride bir yer daha yani. O saz başını geçince.
O dönüyor olabilir. Yani Bilmiyorum vallahi. Ben de aklımda
<laughs>
Da kaba sakallı.
Baba sana. Burada mı?
Al abi.
Ya az daha devam et. Şurada.
Neyse abi atladım işte dolmuşa beş lira verdik. Hiç de veresim yoktu vallahi ama neyse. Bakalım. Gitti beş liram ya. Bugün kaç para harcadım? Herhalde otuz lira harcamışım ya. İndiğimden beri otuz lira harcadım. Oha! otuz lira ne abi ya? Şuradan aşağı ineceğim ama burada Migros var. Soğuk suyum bitti. Bir tane su, suyu nereden doldurabilirim ya? Birinden rica edeceğim abi. Böyle olmaz ki, her seferinde su mu alacağız? Dur ineyim aşağıda bakayım, sonra görürüz hepsini zaten birlikte. Ha? Tamam olur abi. Yo, ben sizi burada rahatsız etmeyeyim ya. Siz güzel güzel bulmuşsunuz gölge. Şuraya, şuraya çökerim. Şurası da fena değil ya. Sizin çadırın arkası zaten galiba. Tamam abi eyvallah. <laughs> Çok sağ ol. Abi şuraya kuracağım yani. Bakalım, umarım kimse <laughs> kimse gelip şey yapmaz yani. <laughs> Evet arkadaşlar, buraya ücretsiz kamp atacağımı zannettim ama öyle değilmiş. <laughs> Az önce görevli geldi ve altmış lira istedi. Ben dedim ki altmış liram yok dedim. O zaman kaldırman lazım. Tamam dedim, kaldırayım dedim. Bu akşam kalayım, yarın giderim yani dedim. Gidecek başka yer yok falan diye. Yok dedi, yapacak bir şey yok dedi. Ben de tamam abi o zaman kaldırırız dedim. Sonra durdu. Tamam abi dedim, kalkacağım ben dedim, yani şey yapmana gerek yok. Ne kadar param var dedi. Dedim ki kırk lira param var dedi. Tamam dedi, kırk lirayı şey yap dedi. Abi kırk lirayı versem yarın yiyecek bir şeyim yok dedim. Dedim yirmi lira vereyim dedim. Yani en kötü bari dedim. İyi tamam dedi, hadi yirmi lira ver dedi, kal dedi, yarın sabah da erken gidersin dedi. Tamam dedi, ben de eyvallah. Böyle şimdi drone uçuracağım.
Arkadaşlar kamp attığım yere, çadır kurduğum yere arkasında Ankaralı abilerle tanıştım.
Zeytinyağının kıracın zeytinyağı, kıraç.
Onlar dedi ki burada böyle pazar gibi bir şey kuruluyor dedi. Hemen yanda. Orayı geziyoruz şimdi. Abi her şey her şey doğal ya. Sanki pavyon abi bu ne? Şuraya bak. Akşamı daha güzelmiş ya burası.
Bak köz.
Abla ha teyze kolay gelsin. Mısır mıymış o? Közde mısır yapıyorsun.
Hemen yapıyorum, buyurun.
Tamam yok yok sordum. Tamam abla çok sağ ol. Közde mısırmış. Ben tereyağı sandım lan. <laughs> Yöresel falan satıyor diye. Ha?
Hemen o da yapıyor.
Ben de hemen hemen yapayım diyor. <laughs> Dur abla soruyoruz nedir o? <laughs> Ne <laughs> Ne yapıyorum biz?
Fiyatını söylemedim.
Hemen sarıp veriyormuş.
Ama közde daha iyi.
Oğlum ya bak olaya bak.
Ulan ya.
<laughs> Kanka ne haber?
Bakıyorum geliyor böyle ya. Ne yapayım abi, senden ne yapıyorsun? Sen Kıbrıs'taydın en son.
İyi ya. İşte bugün döndüm.
Bugün döndü.
Bugün döndüm valla. Oğlum. Kardo seç istediğini.
Abi şu siyah sarı.
Şey kız arkadaşını da götür.
Bu ikisini ne veriyorsun?
Ne istersen kanka. <laughs> Sana şey yapacak halim yok.
Yok yok. Ne?
Hediye de ederim. İstersen para da verme yani.
Yok canım, zaten onun için istedim ben. Tam bu ikisi güzel abi.
Ne istiyorsun? Tamam kanka.
Dur rengini göreyim.
Evet abi bak arkadaşlar. Arkadaşımı, iş arkadaşımı yoldan çevirip bileklik satıyorum. <laughs> Durum bu abi böyle. Bugün kampa yirmi lira para verdik. Gittik harcadık falan ama bak görüyorsun işte. Yolda denk geldik.
Nasip.
Evet. Destek olacağım dedi. Dedim ki ben dedim paranı almam kardeş dedim yani dedim. Bileklik alırsan dedim. <laughs> Çadıra getirdim bileklik verdim bak. Kanka bu durumlar böyle. Arada Abi şimdi sabahtandır müzik sesi geliyor. Bu ileride oraya doğru gidiyorum, merak ettim ne var diye. Düğün müdür nedir bu? Gidip bir bakayım. <laughs> Geleyim de kapıdan bakayım ya. Efsane bir düğün.
Müthiş.
Evet aslanım diyoruz istek üzerine. Allah Allah. Sabit tut Furkan. Diyoruz. Haydi bakalım.
Bitiriyorlar geceyi. Neyse ben de çadırıma gideyim. Artık uzanayım, uyuyayım. Yani, yani
Dut ağacı diyoruz. Meşhur dut ağacı.
uyuyayım. Yarın sabah erken kalkacağım. Denize girerim biraz. Sonra bir duş alırım. Bilemiyorum, ruh halime de bağlı. Denize de girmeyebilirim. Bakacağız ya. Yarın olsun bakalım. Ne de olsa plansız yürüyoruz. Evet arkadaşlar, dün anlattım bilmiyorum, neyse işte. Toparlandım. Şimdi telefonda falan çıkarayım şarjdan. Çöpümü alıp yola devam edeceğim.